<clears throat> Duyuyor musun beni?
Nasıl yaptın onu?
Beni duyuyor mu?
Evet. El vurma.
Şöyle birbirini tutma var. Onu nasıl yapıyorsun acaba? Ben çekersen. Oğlum. Neyle yaptın lan onu?
Kim götümü elledi benim?
Neyle yaptın onu?
Hangi şerefsiz götümü elledi?
Dur gel. Ben başım dönüyor zaten, gelme.
Abi siz hasta mısınız ya?
Ya eline her fırsat geçtiği zaman beni tutmayı deneyemez.
Ben niye ruh olamadım?
Oldun.
Neredeyim?
Ben seni görüyorum.
<laughs>
<laughs> Yani çekilin ya.
Ha, sadece böyle dönebiliyoruz etrafında Edo.
Evet.
Kafamızı alıp gidemiyoruz.
Atamıyor muyum bizi? Öteköy'e bayram çıkarmaya giden küçük ekibi gibi ya.
Biz yapınca şov yapıyorsun peki. Ne olacak?
Buldu.
Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Koyacağım ki hiç kaçarın yok. Koyacağım yani.
Dönüyorum.
Ya tam tur döneceksin bu ya.
Şey yap. Tıt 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 tıt.
Ağlamaktan.
Ayrılır mı tırnaktan? Ben bayılıyorum. Yine bayıldım. Bu zehir benim ağzıma sıçtı.
Ah.
Ha beni tut.
Gel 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 gel. Tamam.
Bir de şu her ateş başında bir de çıkmasın.
<laughs>
Hele bir de şu ateş yandığı zaman şu gitar çıkmasın be. Hele bir de çıkmasın ya. Allah aşkına.
Akdeniz.
İyiymiş.
Bak.
Ne oldu, kafana mı düştü lan?
Ya.
Arkadaşlar önemli şeyler var. Hey.
O adam.
Şuradan filan.
Oha, sesin yankılandı.
Aa, burası ses yankılandı.
Mağaraya gittik ya.
Oo.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
Yukarı yol var mı?
Orada yol. Bilmiyorum şu an göremiyorum.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Feci eko var ama.
Bak şuradan çıkarsın.
Bir sana yandım ben. Bir sana vicdansız.
Hadi.
Dur.
Hadi. Ya. Ya Bismillah. Allahu Ekber.
Evet, gelirsin tutarız.
Çekin beni, beni çekin.
<laughs> Şurada şey var. Ona gitmem lazım. Karnım çok aç ya. Ah! Dinamit var! Kaç!
Kayıyor mu burası?
Aleyna el ver. Aleyna el ver. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Aleyna!
<laughs>
Bir şekerine bakalım. Batıracağım şimdi.
Oha bu ne lan?
Bunu ben de anlamadım ne olduğunu.
Ne o?
Kullanım bakalım neymiş o.
Top herhalde.
Oho!
Beni atıyorsun herhalde. Atma sakın.
<laughs>
Atma! Hayır!
Abim nerede?
Edo yine kayıpsın ya. Edo yine kayıpsın ya. Çıldıracağım ben bu adamın bu haritadaki kayboluşlarından ya.
<laughs>
Alo.
Abi.
Çok yakınsın şu an.
Kaybolma ya.
Ben duruyorum oğlum yerinde. Aleyna ileydim. Aleyna bıraktım. Ha bak ben üstteyim.
Yo, benle değilsin.
Lan biz beraberiz zaten. Nasıl senlesin?
Tamam bak ben yukarı bak sağına bak üstte bak.
Abi aşağı in.
Arkana bak. Arkana bak.
Tam aşağı in yani yukarı.
Arkana bak. Bak.
2,000 years later.
Bak bekle orada.
Aşağı in abi.
Abi aşağı ben
Yemin olsun çıldıracağım ya.
bak.
Abi aşağı in.
Bak arkana bak. Arkana bak. Bak tam arkana.
Hala arkana bak diyor.
Abi aşağı in artık.
Niye aşağı?
Nerede abi o?
Abi yukarıdan gidemiyorsun çünkü aşağı in.
Atayım şunu bok gibi bayıltayım yukarıdan aşağı.
Buradan.
Lan insene aşağı! Lan in! <laughs> İn diyoruz hala yukarıda inmiyor. Arkana bak diyor, bir şey diyor. Cinnet getireceğim ya. Üşüyorsun. Üşüyorsun.
Buradan aşağı düşersen geçiyorum. Oğlum aşağısı felaket.
Aşağısı şey, Balrog'da savaşa savaşa inersin. Günlerce inersin. Rengin beyazlar. Ak Edo olur.
Oh şuna bak yani her an abim bizi şeytana diyebilirmiş gibi <laughs> giymiş. Bak bak büyü yapıyor büyü.
Hı? He? Hı?
Özür dilerim.
Çak.
Özür dilerim.
Hı? Hı? Edo yukarı çıkarken eteğinden altın görünüyor. Allah. Ya yapamıyorum. <laughs> Kafasını yaracak ya. Kafanı yaracaksın.
Ya şunu bağırtmayın be.
Konuşurken yuttum pezevengi. Vee derken lıks diye.
والعود دندن دن لي والطبل طب طب طبني طب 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 طبني والسقف سق سق سقني والرقص
Ne oldu lan?
Ne kadar düştün aşağı?
قد طاب إلي.
İyiyim. Abi benim üzerimde bir diken var onu alır mısın?
Geliyorum.
Nerede?
Bilmiyorum bacağımda herhalde. Sağ bacağımda.
Ha şurada.
Yo, onların diken değil.
Böcek gibi bir şeyim var ha. Kene.
Aldım. Ne bu?
Kene gibi bir şey.
Amına kodumun çocuğu diye.
Çık o duvarın üzerine.
Şurada checkpoint var.
Arkandaki.
Evet, peak herhalde orası ya. Bitiyor oyun bence.
Bence de. Allah'ım oyunu bitiriyoruz.
Yuhuu! Ne rezillikler çektik, şu oyunu bitiriyoruz.
Helikopter geliyor küçük artık.
Belalı.
Aa, ip geldi, ip geldi. Arkanızda ip var. Arkanızda ip var. İp var arkanızdan.
Baba şunu aç baba bir.
Aleyna ipe tırman.
Oh.
Benim cenazem bile yok ya.
Oh be hayır. Tebrik ediyorum.
Yani fizyolojik olarak zarar veren bir oyun bu arada.
Evet, çok haklısın.
Lan insene aşağı.